Bugün ne yapacağız? Boyama yapacağız. Evet, boyama yapacağız. Şimdi boyamamızı yapacağız.
Bak bunlar da var. Bunlar da boyama şeyler.
Tamam, alabilir miyim kalemimi? Kalemimi alabilir miyim arkadaşlar? Bu ne? Bu kalem tıraşı şuraya koyalım lütfen.
Annesine.
Aa, yeşil bu ne ya arkadaşlar? Bu ne? Aa, solucan. Solucan hangi renk olur? Kahverengi olur. Arkadaşlar şimdi boyama yapacağız. Burada kim var bakın.
Bakma.
Burada kim var?
Bakma.
Burada kim var? Bakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi arıyı boyayacağız. Arı hangi renk olur?
Ben de boyuyorum.
Arımız sarı renk olur. Evet şimdi arkadaşlar arımızı sarıya boyuyoruz.
Konuşma. Aa, vız vız vız.
Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız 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 diye çağırır. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız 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 diye çağırır. Aa arkadaşlar, arımız çok güzel oldu lan.
Allah'ım.
Arımı burada da bir arı var ama bu bal mı arı mı bilmiyorum. Bunu bir arı mı arı mı bu bal mı? Solucan hangi renk olur arkadaşlar? Kahverengi olur mu? Olur herhalde. Şimdi evet, solucanımızı boyuyoruz.
Ben de mor renk alıyorum. Mor alık. Ben de
Hayrüse Hanım da kendi boyamasını yapıyor. Şimdi biz solucanımızı boyarken arkadaşlar bu solucan oluyor.
köpek boyamıyorum ya.
Solucan, tamam mı? Solucanı şöyle boyayacaksınız.
Ben köpeği nereye boyayacağım biliyor musun?
Evet, kahverengi boya solucanımızı boyamış olduk arkadaşlar.
Köpeklerinin kulaklarını böyle boyayacağım. Köpeklerin kulaklarını böyle boyayacağım.
Evet, şöyle kulaklarını da boyuyoruz. Kulakları da var. Evet, solucanımızı boyadık. Şimdi bu ne arkadaşlar bu? Aa, kelebek. Kelebeği de boyayalım. Aa, bakalım köpeğin kulakları mavi renk olmuş arkadaşlar.
Köpeğin kulaklarını.
Ay Nisa boyadı. Ben de şimdi bu kelebeği boyayacağım. Kelebeği pembe, pembe kelebek yapalım mı? Bu pembe mi oluyor? Bu hangi renkti ya?
Bu da bu kapalı pembe, bu açık pembe.
Bu da pembeye benziyor değil mi? Evet, kapalı pembe açık pembe diyelim mi? Diyelim.
Ben açık pembe alacaktım birazdan.
Tamam, sen açık pembe al. Ben de bunu da boyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere kelebeğimizi boyuyoruz.
Tamam. Köpeğin yüzünün başka bir şey boyuyorum.
Pembe kelebek. Siz pembe kelebek hiç gördünüz mü?
Görmedik.
Sen de mi görmedin?
Ben pembe.
Allah Allah.
Baba önceden ben pembe kelebek görmüştüm.
Nerede gördün? Bahçede mi?
Bahçede. Ay bahçede değil, anneannemin bahçesinde.
Bahçede görmüş arkadaşlar. Kelebeğimizi boyadık. Solucanımızı boyadık. Kelebek. Bu da Uğur böceği.
Anneannemin bahçesinde.
Burada kim var? Ana. Burada kim var arkadaşlar?
Anneannemin bahçesinde.
Burada duruyor.
Anneannenin bahçesinde.
Anneannenin bahçesinde mi gördün? Aa. Şimdi geldik Uğur böceğimizi boyamaya geldik.
Ya ben boyayamıyorum ki. Bak köpeği nasıl boyadım bak.
Neden boyamıyorsun?
Köpeği.
Uğur böceği hangi renk olur? Kırmızı mı oluyordu ya?
Ya buraya yerine koy ya yerine.
Tamam, aldım kalemi. Evet, yerinize koyuyorsunuz.
Ya ben burayı düzenliyorum.
Kulağınızı düzenliyor musun?
Hep yerine koy.
Aa, yerinize koyun arkadaşlar. Kullandığınız kalemleri yerinize koyuyorsunuz. Çünkü Aynisa Hanım arkadaşlar böyle seviyor.
Buraya dursana.
O zaman ben bunu tersten boyayayım mı böyle?
Ben de buradan boyuyorum.
Ama böyle kamerada ters çıkarsa ne olacak? Kırmızıya boyuyorum Uğur böceğini.
Buraların hepsini boya, tamam mı?
Tamam, halledeceğiz onu arkadaşlar. Şimdi Uğur böceğimizi yapıyoruz.
Baba ben buraları boyadım bak. Buraları.
Tamam olur. Sen de boya oraları. Bak şimdi ben böyle taşmasın ama, tamam mı dışarı?
Boyadım.
Böyle taşırmadan boyayalım. Bak bak buraları da boyuyoruz. Erva bir şey söyledi o sırada arkadaşlar. Şimdi bakalım ne yapacak. Evet, Uğur böceğimizi de boyadık. Kelebek, solucan. Şimdi böyle döndürüyoruz.
Ya benimki çok büyük ya.
Evet, Uğur böceğimiz, kelebeğimiz, solucanımız. Ne diyorsun? Bu ne diyor arkadaşlar? Bu da bir şey diyor ama anlamadık ya. Ne diyor? He? Şöyle.
Baba merdiven bu, merdiven bu ne?
Bu ne? Bu el arabası. Bu el arabası arkadaşlar. Bu da dirgenmiş. Dirgen ne kanka be?
Ben boyuyorum hadi.
Şimdi burası benim yerim, burası senin. Sen öyle ters boya, ben böyle boyayacağım, tamam mı? Lütfen.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi şurada güller var. Güller hangi renk olur? Evet Hayrünnisa Hanım, güller hangi renk olur? Şimdi mikrofon sizde.
Evet,
Kırmızı renk olur değil mi?
Güller güller kırmızı da olur.
Evet, kırmızı güzel olur. Evet, kırmızıya boyuyorum. Ben başlıyorum o zaman. Buralarını kırmızı yapacağım. Evet arkadaşlar, kırmızı renkli gül.
Keşke orayı ben boyasaydım ya. Burayı
Tamam, şu gülü de sen boya. Bunu kırmızı ben. Hadi.
O zaman tamam.
Hadi arkadaşlar izliyor zaten buradan bizi, tamam mı? Sen de oradan boya.
O zaman senin olsun, bir şey olmaz, tamam.
Tamam, benim oldu bu. Kırmızı. Ben farklı boyayacağım o zaman. Bakalım rengarenk bir gül yapalım mı? Bakalım, bakma ama herkes merakla. Sürpriz olacak Hayri Nisa'ya. Değil mi Hayri Nisa Hanım?
Ben bakmıyorum senin içine.
Tamam, Hayri Nisa bakmıyor arkadaşlar. O zaman merak etmeyin siz.
Sen bunlara bakabiliyor.
Tamam, alttakilere bakabilirsin.
Herkes bunlara bakabiliyor. Ben de evet alttakilerine.
Evet, o zaman bunları ben boyayacağım.
Ben seninkilerine bakabiliyorum. Sen bu alttakilerine bakabiliyorsun.
Olur, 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 olur. Kabul ediyorum bunları ben. Bu teklifini kabul ediyorum.
Şapkayı boyayalım.
Evet arkadaşlar.
Sen de benimkine bakma.
Tamam, ben de bakmıyorum. Şimdi buradaki arkadaşlar bakın Hayri Nisa acayip boyuyor.
Ama beni göster arkadaşlara.
Oo, çok güzel olmuş gibi. Bakalım sonunda nasıl bir şey çıkacak. Evet, hadi hadi.
Alacaktım neyse sen al.
Tamam arkadaşlar, şimdi bak gülümüzün burasını da böyle boyayacağım.
Ama ben kırmızı alacaktım.
Ya bu çok zor mu oldu ya? Hı?
Bilmiyorum.
Çok zor oldu ama kaç dakikada bitirebileceğiz acaba bunu, değil mi?
Bilmiyorum ki.
Tamam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ha, sen ver, sen ver.
Tamam, saymıyorum o zaman, ben mor. Moru alacağım şimdi arkadaşlar.
Ben de kırmızı aldım. Rengarenk boyayacağım ben de.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi mor rengi boyayacağım. Evet, mor. Mor, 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 mor.
Ben şimdi kırmızı aldım, kırmızı aldım. Böyle ben mavi alıyorum.
Evet, görüyorlar seni Hayri Nisa şimdi. Sen de kırmızını yap. Ben şuraları mor yapıyorum.
Ay mor aldım, mor. Mor aldım şimdi.
Mor yapıyorum arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Yani bu ne? Yaprakları. Yapraklarını mor yaptım. Yaprak, tamam mı bu? Aa, gülümüz çok güzel oldu. Bakalım.
Bana mor versene.
Aynısı ineğin kafasını yaptım. Bir de çatının oralarını boyuyor.
Mor versene, mor.
Buyur arkadaşlar.
Mor verir misin? Sen al, bana al.
Şimdi ben buradan seçiyorum bir tane.
Tamam seç.
Arkadaşlar seçiyoruz ha. Bu da bu kız da burada duruyor böyle. Bop bidi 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 bop bop bidi bop.
Onu uyarsma baba sen hemen.
Şimdi bakalım şu çiçeğimizi boyayalım. Aa, bu çiçeği ben sarı yapmak istiyorum. Sarı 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 sarı, çabuk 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 çabuk. Sarımız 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 burada arkadaşlar. Sarı. Yok lan, bu değilmiş lan, pardon. Bu burada. Bu kız duramıyor yerinde ya.
Neden güzel söylüyorsun?
Allah'ım yarabbim. Sinir etme bize.
Açık sarı, açık sarı, açık sarı.
Ama buraları kim boyamış ki bilmiyorum ama ben bunu sarı yapmak istiyorum arkadaşlar. Sarı renk, sarı sarı.
Bir şey söyleyeceğim. Önceden buraları bebek boyamıştı. Bunu, ay, burasını da bebek boyamıştı.
Öyle mi?
Küçük bebek.
Evet, sarıya boyayacağız şimdi buraları.
Hangi bebek?
Çünkü sarı rengimiz çok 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 iyi. Abi buralar sarı olur mu? Neyse, olduğu kadar yapalım.
Olabilir.
Bakın arkadaşlar, sarı.
Buraya da boya içine.
O içini başka renk yapalım arkadaşlar, değil mi?
İçini istersen kırmızıya boya.
Evet. Evet, Erva yerinde duramıyor şu an. Çıkacak oradan. Kaçaşı var, kaçaşı. Kaçaşı var. Sinirli bebek. Allah'ım ya.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size.
Evet, aynısı devam ediyor. Ortaya hangi renk yapalım arkadaşlar? Duydum sanki turuncu istiyorsunuz. Tamam, turuncu yapıyorum burayı. Herkes turuncuyu görsün bakalım.
Yap baba.
Evet, bu da bu papatya mı oluyor artık, ne oluyorsa. O da o oldu.
Arkadaşlar bakın rengarenk yapıyorum burayı.
Aa, rengarenk yapıyor. Tamam, sürpriz sonunda göstereceğim. Aynısı, sen devam et boyamaya. Ya bunun yaprakları da siyah olsun, tamam mı?
Ben pembe alacağım.
Siyah. Siyah yapıyoruz.
Pembe alıyorum.
Evet arkadaşlar, bunu siyah yapıyoruz. Herkese buradan selam söylüyoruz, tamam mı? Ben başka renk alacağım.
Hızlı yapalım.
Evet, şimdi hızlanıyoruz bakalım.
Kırmızı yapalım baba.
Hadi arkadaşlar, hızlı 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 olun. Yavaş yavaş kimse yapamaz bunu. Şimdi o zaman şunu, şu çiçeği, şuradakini buna boyayacağım. Tamam mı?
Tamam.
Bak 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 bak. Güzel oldu mu?
Güzel oldu.
Aa, bunun rengi hangi renk oluyordu ya?
Dur buraya açalım da.
Ben de bu renkleri karıştırıyorum Allah'ım ya. Açtı ha. Açtığı için böyle işimiz kolay olacak şimdi. Bak bunu buraya direkt koyacağım. Buradan hemen rengimi alacağım arkadaşlar. Gördünüz mü? Kahverengi geldi. O zaman bu solucanımızı hemen kahverengiye boyuyoruz. Kahverengiye boyuyoruz.
Hangisini alsam, hangisini alsam?
Evet, Haynusa orada bir karar versin ben bunu boyarken. Verdin mi?
Heh, verdim.
Arkadaşlara göster hemen.
Altın sarısı aldım.
Altı sarısı almış. Şimdi buradan solucanımızı boyuyoruz ki. Solucan
Merdivenler çok renkli renkli olsun diyorum.
yap yap, güzel yapıyorsun, çok güzel.
Merdivenler renkli olsun mu? Bu da merdiven, bu da merdiven.
Olsun olsun arkadaşlar. Solucanımı da yaptım benim.
Bu güzel merdiven, bu karışıklı merdiven.
Evet arkadaşlar benim 1, 2, 3, 4 tane boyayacak şeyim kaldı değil mi? 4, 1, 2, 3, 4 tane kaldı.
Benim de 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 10 tane benim.
Sen ne diyorsun kız? Bir şey mi diyorsun bize? He?
Benim de 10 tane boyamam kaldı.
Ne diyorsun? Tamam, bir şey demiyormuş. Devam. Tamam 10 tane. Ben de buradan hemen bakın arkadaşlar bunu nasıl yerine koyuyoruz?
Ben de 10 tane.
Böyle bak hop koyduk. Buradan hemen alalım şunu.
Ben de şunu alıyorum.
Tamam al sen onu.
Aa, elime batırdım.
Şimdi arkadaşlar bugünü direkt kırmızı yapacağım bu sefer. Kırmızı gül olsun diyorum.
Tamam, kırmızı güzel.
Çünkü öyle. Bakın arkadaşlar böyle kırmızı hemen boyuyorsunuz böyle yavaş yavaş, çok bastırmadan bunu kırmıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Bastırmadan yapıyorsunuz böyle. Yoksa kırılmaz, tamam mı? Bunu öyle kırmadan yapıyoruz.
Böyle böyle boyarsam çıkmıyor dedi.
Kırmadan. Şöyle hafifçe. Hafif yapıyoruz. Evet kırmızı.
Anahtar
Ama ben yapraklarını da sarı yapmak istiyorum.
yapabilirsin yani.
Şöyle.
Bir tane kaldı, onu hangi renge boyayacağım?
Böyle arkadaşlar. Şunu da dolduralım.
Bir tane kaldı, onu hangi renge boyayayım? Bunu boyuyorum şimdi.
Şimdi kapıyı kapat geliyor. Şimdi boyamamız devam ediyoruz arkadaşlar. Erva burada o sırada. Evet.
Düştüm düştüm.
Hadi bakalım böyle yapıyorum ben. Evet Erva da bir şey diyor.
Düştüm baba.
Düşme ama dikkat edeceksin daha. Niye düşüyorsun kış?
Benimki bitmek üzere.
Ha?
Bitmek üzere.
Bitmek üzere. Aa Erva bir şey dedi.
Baba baksana rengarenk ya.
Evet çok güzel olmuş. Böyle gül olmaz herhalde mavi renk ama neyse mavi yaptık bunu öyle sayalım.
Bir ben düşüneyim şuraya hangi renk?
Sen de düşün bakalım. Bu hangi renkte bunu yapacağım ben. Ne? Ne diyorsun ya? Ne gülü gülü ya? Haynusa da burada. Haynusa düşünüyor arkadaşlar burada. Oha rengarenk yapmış ve çok güzel olmuş.
<laughs> Yaparım ben.
Şimdi bunu yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle boyuyoruz. Bak böyle hızlı boyuyorum. Bak görüyor musun?
Aa, düşündüm düşündüm. Açık mor.
Düşünüp karar verdi.
Açık mor.
Evet arkadaşlar buradan hemen şuradan alalım. Bak şimdi şurada aslında sırayla hepsinden alsam güzel olacak değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Merdivenlere rengarenk koyacağım. Bu merdiveni de rengarenk koyacağım.
Evet evet. Olur.
Olur mu?
Olur olur. Erva ne diyor?
Bu moru da alalım. Mor.
Yeşil bu gül mü? Yeşil gül olur mu ya acaba? Olmaz değil mi?
Olur bence.
Olur olur tamam. Bu sefer biz öyle süs amaçlı yapıyoruz değil mi? Ana bu arılar kendileri boyanmış. Çok komik. Yo hayır bunu kim boyadı? Arkadaşlar bunu ben boyadım. Bunu kim boyamış?
Bir şey söyleyeceğim. O boyanmadı.
Bu kim?
O boyanmıyor.
Ha, o kendisi boyanmış değil mi?
Hayır. O nasıl biliyor musun?
Ha, kendisi boyanmış.
O böyle. Hayır, kendisi böyle alınmış, kendisi tekrar yavaş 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 boyamış sakin.
Ne? Ne? Ne diyorsun? Bu. U.
Bak çıkmıyor.
U. A.
Bak çıkmıyor, elime hiç boya gelmiyor.
A.
Bak baba, elime hiç boya gelmiyor.
Evet arkadaşlar hiç boya gelmediği için şimdi biz kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bu böyle kurumuş boya. Kurumuş.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bu boya kurumuş ya.
Bol alacağım.
Arkadaşlar buradaki boyalardan alıyoruz. Evet, şimdi bunu da yapalım. Nasıl yapalım bunu?
Ya şu da çıkıyor ya.
Evet, bunun yüzünü böyle boyayalım arkadaşlar. Bakalım kelebeğimiz kaldı bizim. Dur kafanı çek ama kafanı çok eğiyorsun, gözükmüyor ki. Heh, kafanı çok eğme. Böyle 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 böyle. Ne diyorsun? Duramıyor musun sen orada? Ha? Duramıyor mu kız? Allah'ım ya. Evet arkadaşlar bunu şuna boyayalım.
Ama benim de zıkkım geliyor bak.
Ne geliyor?
Zıkkım geliyor.
O ne demek?
Zıkkım.
O ne kız?
Bak ben bitirdim, rengarenk bütün merdivenlerden boyadım.
Evet arkadaş, aferin. Çok güzel olmuş zaten.
En son şurası kaldı. Oraya hangi renk boyasam?
Şimdi arkadaşlar bunu da şöyle yapalım.
Kırmızı boyamadım. Kırmızı alayım.
Yeşil. Yeşile boyuyoruz değil mi şimdi bunu? Bak farklı bir kelebek yapacağım. Tüm kanatları farklı olan bir kelebek yapacağım arkadaşlar. Bakalım ortaya.
Uy,
Ortaya nasıl bir şey çıkacak şimdi bakacağız buradan. Az kaldı, az kaldı. Evet, heyecanla bekliyor herkes.
bak benimki bitmek üzere.
O nedir ya?
Ben bir tane çadırı.
Evet arkadaşlar boyamamızı yapıyoruz. Herkes heyecanlı ya. Baksana. Aa, bu ortadakini neye boyayayım? Ortadakini de bu olsun. Ya bu da ona benziyor ya. Bunlar hepsi birbirine mi benziyor? Ben anlamadım ki ya. Ortayı da siyah yapalım. Ortası ne? Karın bölgesi değil mi?
Hayır, yeşil kaydı.
Evet arkadaşlar ben boyamamı bitirdim. Şimdi Hayrun Nisa Hanım devam ediyor. Ana Hayrun Nisa'nın ama daha güzel değişik bir boyama şeyi var değil mi? Bakın. Çünkü el arabası var, tavuk var, çatısı var. Ben sana yardım edeyim mi?
İstersen evet.
Tamam.
Sen bunu al boya buraya.
Bitirelim. Orayı değil, ben oraya elim yetmez ki.
Burayı boya.
Sen burayı boya ki ben buradakileri yapayım. Ben el arabasını yapayım.
O zaman
Evet arkadaşlar boyama kalemi.
bak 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 bak.
Bana bir tane, tamam bana bir tane kalem.
Tavuk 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 tavuk.
Tamam bana bir tane verir misin boyayayım hangisini? Köpeği boyayacağım ben köpeği. Alabilir miyim? Çabuk karar ver. Hızlı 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 çabuk arkadaşlar. Çok hızlı karar vermen gerekiyor ya.
Var.
Ver tamam.
Kepeğim var.
Mor. Mor boyuyorum.
Şuraları boya. Şu yuvarlak şeyi boya.
Ya sen mor köpek gördün mü hiç?
Gördüm.
Nerede gördün ya? Mor köpek gören var mı arkadaşlar? Varsa bize söylesin.
Bahçede gördüm, bahçede.
Mor renkli.
Hı hı, bahçede gördüm.
Allah Allah. Mor renkli köpek mi olurmuş ya?
Bahçede gördüm baba sen.
Hangi bahçede bu?
Beyaz bahçe.
Beyaz bahçede mor köpek gördün yani öyle mi? Alayım başka. Yüzünü hangi renge boyayayım?
Bahçenin orada. Ama
Çabuk çabuk karar ver. Çabuk çabuk karar ver. Hangisine boyayayım, bunu mu? Yüzü tamam. Evet arkadaşlar şimdi yüzünü böyle boyayacağız.
köpeğin tatlı olmadı mı?
Köpeğimiz çok tatlı oldu.
Bak, hangisi ağzı biliyor musun?
Evet başka ver. İneği boyayacağım. Ver, ver, çabuk çabuk.
Baba ağzı şu şu.
Evet Azo ver, başka ver. Başka renk alayım arkadaşlar. Hangisini veriyorsun?
Bir dakika.
Çabuk alabilir. Arkadaşlar az uzaklaşsana şuradan. Hayrunisa bitirme aşamasında şu an ne kalmış? Arkadaşlar gördüğünüz gibi boyamayı bitiriyor. Kafası şimdi öyle eğmiş ki. Az kafanı o kadar eğme.
Baba şurayı yapsan böyle kullanmış.
Tamam mı? Evet. Hani? Kulağını mı yapayım?
Hı hı.
Alayım, hangisini yapayım kulağını? Çabuk ama çabuk, hızlı karar ver. Çabuk çabuk çabuk. Hangisini kulağıyla yapıyorum?
Dur bak şurayı böyle uçlarını.
Tamam burayı aha arkadaşlar adamın kulak kısmını böyle yapıyoruz.
Ben nereye yapacaktım? Ben burayı yapayım.
Başka var mı bana? Başka bana kaldı mı bir şey?
Bir dakika bakayım.
Ana el arabasının üstü kalmış. Orayı ben yapayım mı?
Bir sürü çimenlerle.
Hangisini yapayım? Çabuk karar ver.
Çimin olur.
Çimen yapalım.
Bak bu çimenleri de yap.
Evet arkadaşlar burayı yapıyorum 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 yapıyorum. Evet arkadaşlar hop.
Bir sürü çimen var. Bu çimenleri de sen yap.
Başka var mı? Ha, orayı çimen mi yapalım?
Bu çimenleri sen yap. Çimenleri yap.
Tamam şurada değil mi?
İçin evet olur.
Evet arkadaşlar şuraları yapıyoruz.
Buraları da yapacak. Ben içinden gideceğim.
Şöyle. Tamam böyle değil mi?
Evet.
Oldu mu?
Oldu.
Evet arkadaşlar çimenlerimizi yaptık arkadaşlar. Başka boyama kaldı mı? Evet bitirmiş durumdayız değil mi? Başka bir şey kalmadı.
Şuraları ben boyadığımda
Başka. Aa, burayı gördüm. İneğin buraları boyanmadı. Onu hangisine boyayayım? Çabuk ver. Çabuk çabuk çabuk.
Aa, burayı da boyamadı.
Çabuk çabuk. İneği hangi renge boyayalım?
Aa, burayı da burayı da.
Ver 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 ver. Çabuk çabuk bana boyama kalemi ver. Hangisinde boyayayım onu?
Ben sarıyla boyayacağım, sen.
Bana çabuk karar, hızlı karar vermen lazım ama.
Ama sen sarıyla boya.
Tamam, sarıyla olur mu ya? Sarı burada, sarı var. Bura olmaz. Başka olsun.
O zaman bunu boya.
Evet, olsun, tamam. Evet arkadaşlar.
Ama burası boya.
Tamam arkadaşlar, burayı yapıyoruz hemen. İneğimiz.
Neden bu böyle karışık olmuş?
İnek nasıl ses çıkartıyordu? Mö inek mö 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 inek mö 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 inek mö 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 diye bağırır. Arı vıc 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 arı vıc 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 arı vıc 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 diye bağırır.
Aa, benim çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, boyamamız.
Aa, buraları boyamıyorduk. Buraları.
Boyamamız çok güzel oldu. Merdivenin aralarında mı?
Evet.
Oo, nasıl boyayacağız orayı?
Rengarenk boyayalım oraları da.
Tamam, hadi boya bakalım, ver bakalım.
Sen buradan seç.
Hangisi seç? O da en baştan başlıyorum şuradan.
İstediğini seç.
Evet, Hayrunisa burayı boyamamızı istiyor.
Ben de bundan başlıyorum. Ben de buradan boyayayım en baş.
Evet arkadaşlar, bunu bıraktım. Onu aldım şu an.
Şimdi ben bunu bırakıyorum.
Evet, bunu da boyadım. İkinci boyamamı yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar beni gösteriyor musun? Sonra bunları boyayalım, tamam mı baba?
Evet. Evet Hayrunisa burada. Bakacağız ona.
Tamam.
Tamam, şimdi bu bitsin de o işi bitirelim.
Kırmızıları.
Şimdi bakacağız arkadaşlar saçından. Aa, sen de mi kaptın orayı? Tamam, kap bakalım.
Ben de buraya kapayım.
Ben de burayı yaptım. Ben de burayı yaptım. Evet arkadaşlar, ben de burayı yaptım.
Hı.
Evet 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 evet. Oldu değil mi?
Aa, şurayı yapmadık.
Nereye eksik kaldı?
Buraya. Yuvarlak şey.
Anam. Bunu da yaptık.
Ben önde.
Başka? Evet arkadaşlar, boyamızı bitirdik.
Bakalım.
Herkese bay bay diyoruz. Değil mi arkadaşlar? Her ne diyorsun? Görüşürüz de hepiniz.